Aç Şaziye abla da için rahatlasın biraz.
Merhaba.
Merhaba, buyurun hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Şöyle salonuma buyurun.
Merhaba Şaziye Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Buyurun, buyurun, buyurun. Günaydın efendim, günaydın, günaydın.
Günaydın Kadir Bey.
Şeyma Hanımcığım günaydın. Hoş geldiniz.
Merhaba Kadir Bey.
Aman Hanife Hanımcığım günaydın.
Günaydın. Nasılsın canım?
Nasılsınız?
Oy.
Nasılsın? Dünden bu yana.
İyilik iyilik.
Nuray Hanım hoş geldiniz.
Çok güzel, çok güzel.
Hoş bulduk Kadir Bey, hoş geldiniz.
Kız niye öyle yerlere baktın gene kaşlarını çata çata?
Yok hayır.
Böyle yerlere bak. Hoş geldiniz. Hayırlı sabahlarınız olsun. Şaziye Hanım'ı buraya alabilir miyim? Menü falan saydıracağım ya.
Tabii.
Onunla işim var benim.
Tamam.
Evet hepiniz yaslanın rahat rahat yaslanın.
Yok, arkada yastık yok.
Dur şöyle yastık vereyim buyurun.
Evet, verebilirim.
Evet hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Neşemiz gayet güzel yerinde. Herkes pozitif. Şaziye Hanım'ın evindeyiz biliyorsunuz. Şaziye Hanım böyle biraz enerjik bir yarışmacımız. Konuşmayı da seviyor. Ama gel gelelim dün Şaziye Hanım'ın dili tutulmuş. Sabah böyle 5 gibi falan Şaziye abla artık dayanamamış. Eşini aramış. Beni bir okuyun demiş. Ben artık yani böyle bir tutulma yaşamış kendisi. Titreme falan yaşamış.
Allah Allah, Allah Allah.
Dün ne diyecekti de içinde bu kadar kaldı ben de merak ettim açıkçası. Dün Şaziye Hanım böyle biraz tutuldu mu? Fark eden oldu mu yani tutulduğunu yoksa rahat mıydı?
Bence diğer arkadaşlara göre gene iyi konuştu.
Nuray abla sen ne düşünüyorsun?
Vallahi gayet güzel de konuştu ama sofrada evet bayağı bir suskundu.
Artık günlük hayatta ne kadar konuşuyorsa Şaziye Hanım dün sessiz
Çok konuşuyorum.
Çünkü Şaziye Hanım konuşmayı seviyor.
haliymiş yani. Peki Hanife abim niye sustu Şaziye Hanım senin masada?
Benden biraz çekindi, korktu.
Nasıl bir korku saldın?
Böyle, böyle yaptı.
Korkma demeyelim de Hanife Hanım, ona saygımdan dolayı diyelim.
Biraz çekindi.
Gerçekten hani karşımdaki insanı incitmek istemiyorum ben.
Bugün daha artık kimse tutamaz Şaziye Hanım'ı, gayet açılmış bir şekilde rahat.
Tutsun, olsun, canı sağ olsun.
Peki söyleyeceğin ne vardı içine kalan? Mesela bütün gece neyi sayıkladın? Ne için oturmuştu? Şunu diyemediğim lafın şu lafın altında kaldım dediğin ne vardı?
Temizlik konusunda açtığımız zaman, eleştirdiğimiz zaman Hanife Hanım gerçekten gözleri doldu. Kıyamadım da. Gözleri doldu yani.
Doldu, gözleri doldu diye bir şey değil hayatım.
Hani eleştirmede.
Ben kendimden çok emin olduğum için sizin dedikleriniz bana biraz şey geldi yani.
Mantıksız mı geldi?
Evet.
Ya aslında gerçekten çok fazla bir eleştiri yapmadık.
Bütün ya ben size bir şey söyleyeyim mi? Benim o kadar çok etrafım var ki ay bu Hanife bu kadar temiz dediğimiz Hanife ne pismiş diye. Çok ağrıma gitti o benim.
Ha, sen de bütün gece onu düşündün.
Evet. Saat 3'te uyudum ya.
Hepimiz bir şeyler takmışız.
Yılların Hanifesi bir günde pasaklı oldu.
Evi temizlemeye elticiyim dedim ya, geldi.
Evet.
Yaptık. Akşam 10 kişiydik evde.
Giderken de arabayı aldı gitti. <laughs> O eltiyi biliyoruz.
<laughs> Onu özel arabayla yolladım bu sefer.
E tabi artık o kadar yardımından sonra elticiyi de özel arabayla yolladı.
Evet, evet, evet. Sağ olsun.
Yani dün akşam senin de düşündüklerin vardı, senin de düşündüklerin vardı.
Evet.
Yok dedim, canları sağ olsun dedim.
Anladığım kadarıyla.
Artık olacak bir şey, yapacak hiçbir şey yok.
Hanife Hanım dünkü yorumlardan sonra bugün Şaziye Hanım'ın üzerine gidecektir.
Peki Şaziye Hanımcığım, biz kahvelerimizi alalım. Sonra sohbetimize devam edelim.
Tamam, nasıl kahve içersiniz?
Ben Kadir Bey gibi şekerli içerim.
Ben de şekerli.
Siz Nuray Hanım?
Sade Şaziye Hanım.
Sade.
Ben de sade içeyim.
3 sade 2 şekerli Şaziye Hanımcığım.
Tamam.
Hadi bakalım. Şaziye Hanım'ın enerjisi, aurası çok yüksek. Konuşmayı da çok seviyor. Saatte artık kaç metreküp kelime tüketiyor. Kendi de fark etmiyor. Bir de Şaziye Hanım'ın şöyle bir huyu var. Konuşurken duramıyor. Sürekli dönüyor ayakta, yani çok hiperaktif bir kadın. Ve eşi de Şaziye Hanım'ın bu enerjisinden biraz şikayetçi, fazla enerjisi varmış. Parasının yarıdan fazlasını hep deterjana yatırıyormuş. Deterjan koklamayı çok seviyormuş. Ama bugün kesinlikle dert konuşmayacağız. Çünkü çok çekmiş hanımefendi. Yani çekmiş dediğim sürekli evde 3 oğlan var, onların peşine dolan, eşin peşine dolan. Bir de sürekli onu suçluyorlarmış. Hani sen bu evde bize rahat vermiyorsun, senin yüzünden oturamıyoruz. Bir de temizliğe gittiği için çoğunlukla şu algı var. Temizliğe giden kadının evi dağınıktır. Neden? Zaten bütün gün milletin eviyle uğraşıyor, kendi evine vakit ayıramaz diye. Şaziye Hanım'ın da şöyle bir ön yargısı var. Kendine bakan süslü kadınların evinin kirli olduğunu düşünüyor.
Allah Allah.
<laughs> Gizem Hanım üstüne alındı bunu biraz.
Allah Allah.
<laughs> Ya hepimiz süsleniyoruz, seviyoruz.
Yani diyor ki ben...
Biz bayanız neticede.
O diyor ki temiz insan diyor evini temizler diyor, kendini değil.
Pis mümkün değil, mümkün değil.
Kendini temiz tutan insan evini de temiz tutar.
Hanife zaten şu anda gününü atlattı, yaşıyor. Şu anda zaten Hanife, gerçek Hanife kendini gösterecek. Dün kendini Hanife göstermedi. Bugün gösterecek.
Ben de katılmıyorum Kadir Bey. O kişilikle alakalı bir şey. Yani ben bakımlıyım diye evim pis olacak diye bir kaide yok.
Yani ikisine birden vakit ayıramayacağınızı düşünüyor.
Neden öyle? Zaten asıl marifet orada değil mi Kadir Bey? Hem evine bakabilmek, hem işine bakabilmek, hem de kendine bakabilmek.
Kendine.
Bence hamarat dediğim böyle olur.
Şaziye Hanım dedi ki ben daha çok dedi evime vakit ayırabiliyorum. Kendime vakit ayıramıyorum. Onların yanında rüküş kalıyorum ama evim temiz dedi.
Kesinlikle rüküşlüğü yok. Gayet de genç bir hanımefendi, bakımlı da. Ben öyle görmüyorum.
Yoksa böyle mütevazi görünmeye mi çalışıyor hani?
Kesinlikle. Ben öyle düşündüm şu an.
Nuray abla, senin ne düşüncen var bu konuda? Dışarıdan çok zarif, kendine bakan bir hanımefendi gibi görünüyorsun.
Şöyle, biz bayanlar her zaman bakımı hak ediyoruz ve bakımlı güzel bayanlarız. Bütün bayanlar adına söylüyorum, ben de dahil içerisinde.
Aynen.
<laughs> Tabii ki ben gerçekten söyledim, siz çok naif ve çok güzel bir hanımefendisiniz.
Ben daha güzelim.
Hanife abla bir tek öne geçmezse olmaz.
Hanife Hanım, burcunuz yengeç mi?
Güzelliğinizi zaten tartışamayız değil mi Kadir Bey?
Burcunuz yengeç mi?
Yani
Yay.
Kesinlikle.
yay burcusunuz.
Ya hamarat demek ne demektir biliyor musunuz?
Hepsini taşıyorum.
İlla ki bütün yemekleri, her şeyi bilmek zorunda değilsiniz. Bu da içerisinde ama temizlik çok önemli.
Tabii ki tabii.
Temizlik olmazsa yemeğin olmaz zaten.
Beden temizliği de çok önemli. Yani mesela ben
Tabii ki.
Kesinlikle.
temiz bir evin içinde tırnakları uzun, saç baş birbirine girmiş, kaş göz yamulmuş birini görsem o ev bana temiz gelmez. Bana temiz gelmediyse istediği kadar evi yaldır yaldır olsun ben o insanın çorbasını çayını içemem.
Kesinlikle.
Hanife Hanımcığım, sizin burcunuz yay burcu galiba.
Yay burcu, evet.
Az önce de dediniz.
Evet.
Böyle bir tek kendinizi öne atmayı seviyorsunuz.
Evet, ben göz önünde olmazsam çıldırırım.
<laughs> Nuray Hanım dedi ki güzel bayanlar. Ama ben daha güzelim ama.
Evet, evet, güzel bayağı.
Ay Kadir.
Gençliğinde de böyle miydin hep?
Evet.
Ama kendini çok seviyorsun.
Seviyorum. Ben hep vasiyet etmişimdir çocuklarıma da, damadıma da.
Allah gecinden versin.
Ben ölünce sakın beni orduya götürmeyin. Çünkü ordular beni çok şey yapıyorlar böyle. Ay şuna bak, çok da havası yerinde. Mezarıma gelirler, ay havan söndü yat burada demesinler diye.
<laughs> Kız öldükten sonra da arkadaki dedikodu.
Çünkü aa yok. Çok şahit oldum ben memlekette. Oğlum yapamam anne diyor. Damat dedi ki tamam ben sana vasiyetini yapacağım dedi.
Yok yok, İstanbul'a gene seni. Allah gecinden versin.
İstemem İstanbul'a da istemem çok iyi.
Nereye istiyorsun? Burada da düşmanım var. Nereye gömelim? Kıbrıs'a mı götürelim?
Ben Silivri'ye gideceğim. Kimse gelmez oraya.
Ha, ıssız yer istiyorsun.
Evet.
Aslında sana Zincirlikuyu yakışırdı.
Ben aslında nereye istiyordum biliyor musun?
Zenginlerin yeri. Teşvikiye'den sonra bir Zincirlikuyu giderdi ama.
Değil mi?
Öyle değil. Ben Özal yatmadan önce çok gençtim.
Marka mezar.
Eşime diyordum ki ben ölünce bak beni buraya göm.
Özal'ın yanına.
Özal yoktu o zaman.
Semra Özal'ın haberi var mı bundan?
Özal o zaman ölmemişti.
Ha, oraya istiyordun.
Ben hep orayı istiyordum. Özal yattı. Bak benden önce yattı.
<laughs> Her şey bitmiş, Özal'ın yerine göz dikmiş. Allah rahmet eylesin.
Hayır. Allah rahmet eylesin.
Hanife Hanım dün o kadar sinirlendi ki bugün Şaziye Hanım'ın evini didik didik araştıracak ve bir şeyler bulmaya çalışacaktır.
Şaziye Hanım, kahvelerin niye bazısı köpüklü bazısı köpüksüz?
Buyurun. Kendim kahveyi çok sevmediğim için dedim misafirlerim dedim önemli.
Şaziye Hanım hayırdır?
Onlar memnun olsun. Benim.
Nuray Hanım'ınki köpüksüz.
Olsun, fark etmez. Eline sağlık.
Şaziye Hanım yanlış anladı. Kahve yarım sandı. Onu diyorsunuz sandı ama.
Ha ben kendiminkini anladım.
Yok yok, Nuray Hanım'ınki köpüksüz. Gizem Hanım'ınki biraz var.
Vallahi yaparken kahveyi de biraz köpük gitti.
En köpüklüsü Hanife Hanım'la benimkiydi galiba. Onlar
Ben de köpüklü çok severim.
Çünkü sizinki...
Ama
Şaziye Hanım'ın kahve sunumunu çok beğenemedim. Çok sade geldi. Biraz sanki kolaya kaçmış gibi geldi bana.
en köpüklü kahveler Hanife Hanım'la ya benimkiydi. İkimizinki köpüklü. Herhalde hani ben artık sunucuyum diyor köpüklü.
sen benden enerji aldın.
Sen de dün artık gözü korktu galiba Şaziye Hanım bugün konuşmasın diye mi?
Yok Kadir Bey, ayrı ayrı makinelerde yaptım. Sizinki tatlı çünkü sade hanımefendilerin.
Dün çünkü Hanife Hanım ayrıyetten getirdi bana özel deyince Şeyma'nın bir gözleri düştü.
Benim için hepiniz özelsiniz.
Kesinlikle biz eşit olmalıyız.
Ama ben onu oğlum gibi seviyorum.
Tabii ki ekran karşısında Kadir Bey'i
Teşekkür ederim.
Siz de tabii daha yeni tanıyorum.
izlediğimiz için Kadir Bey'in yeri ayrı benim için.
Bunu televizyondan seviyorum.
Teşekkürler. Allah razı olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.